Ne yapıyorsun sen annem ya? Al. Rüya tut bak düşecek bu şimdi.
Deniz.
Üstüme çık diye bekliyorum, ısırıyor sen de beni ya. Videoya mı çekiyorsun Rüya? Senin ağzına tükürürüm Rüya. Ay! Deniz. Deniz. Oğluma. Deniz. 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 Oğluma. Aşkım. Deniz. Ay! Deniz. Deniz. Geldim, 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 geldim. Ay! Ay! Ay, ay, ay. Ya kafamı ısırdı, kafamı ısırdı. Olmaz, kafamı ısırılmaz. Ay. Hop. Geldim, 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 geldim. Kapat şunu gari.
Deniz koyma ağzına oğlum.
Pis oğlum, pis. Ezil.
Deniz al.
Düştü, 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 düştü.
Anne bana demir versene.
Düştü, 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 düştü. Düştü, düştü, düştü oğlum.
Kapıyı kapat da sinek girmesin.
Koy kafana. Deniz, getir. Deniz, hayır gel.
Deniz.
Gel, otur. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi bırakalım kafana. <laughs> Düştü, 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 düştü. Düştü, düştü, düştü oğlum. Evet. Kafana koy, koy kafana. Öyle ayaktayken konulmaz ama gel. Gel. Deniz. Çekil. Gel. Düştü, düştü, düştü. Düştü, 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 düştü. Al. Düştü, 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 düştü. Ay. Düştü, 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 düştü. Al. Al aşkım. Hadi. Geldim, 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 geldim. Hayır, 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 yalanmaz. Ya koltuk değil. Hayır.
Deniz.
Geldim, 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 geldim.
Deniz. C. Beni çekme sakın. C. Deniz. C. Hadi. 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 Deniz. Hadi. Hadi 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 hadi. Ay. Teyzem. Teyze hoş. Deniz. Ay buradaymış benim oğlum. Ay.